Merhaba arkadaşlar, bugün Pixel'de oynuyoruz. Pixel'de de kırk bin lirama kıyıp bu peti açacağım. Şu an kuzenim kuzenim de burada. Yani burada dediğim telefonla konuşuyoruz. Merhaba de Zeynep ar- arkadaşlara.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ilk önce evimi gezdireyim. Evime yeni şeyler aldım. Arkadaşlar bakın şurada bunlar var. Böyle uçabilen şeyler. Bakın arkadaşlar zıplama gelmiş. Zeynep sen gördün değil mi?
Evet.
Arkadaşlar evin içine de trambolin koyabiliyorsunuz artık. O çok güzel olmuş. Ben böyle bir şey yaptım parkuru işte. Arkadaşlar bana ağaç verdi. Ve kuziş koltuğumuz, kuziş koltuğunu unutmadım tabii ki.
Az önce aldık.
Arkadaşlar şimdi bir numara şeye geliyoruz. Arkadaşlar dua edin lütfen güzel bir şey çıksın. Zeynep
Efendim.
açıyorum, hazır mısın?
Açtı.
Bir, iki, üç. Açtım. Arkadaşlar Open Knob yazıyor. Açayım mı? Zeynep tıklayayım mı?
Tıkla gitti. Hadi pembe. Pembe tavşan, pembe tavşan, pembe tavşan, pembe tavşan.
Arkadaşlar şu an çok şey yapıyorum. Ama basacağım. İnşallah güzel bir pet çıkar. üç, iki, bir. Zeynep bastım.
Ne çıktı?
Hadi güzel bir şey çık. Ya üf, beyaz çıktı.
Neyse.
Arkadaşlar ödül de verdi de ben beyazı ne yapayım ya? Arkadaşlar mis, arkadaşlar mis gibi mi,
Beyaz sağlıklı ifade eder. Kapı. Arkadaşlar beyaz tatlı ifade eder. Kapı.
ama arkadaşlar ben süper gücü olandan istiyordum. Of Zeynep ya, aklımı çeldin. Senin yüzünden açtım. Arkadaşlar ne, ne güzel yüz otuz elmasım vardı. Zeynep
Ne?
bize bir şey söylemek zorundasın.
Ne söyleyeyim?
Of senin yüzünden açtık ve hiçbir şey çıkmadı içinden.
Ya benim ne suçum var? En azından onu orada minnacık kutuda parayla satılan yerden pet shop'tan almış oldum.
Of neyse arkadaşlar.
Ve özgürlüğüne kavuştum. Tatlı ondan oldu. Lütfen.
Arkadaşlar aynen ama yani oyunda özgürlüğe kavuşmak diye bir şey yok. Üf. Arkadaşlar belki güzel bir şey olur. Ben zaten güncelleme bitmeden bir pet kutusu daha alacağım. Ama ona asla elmas vermem. Zeynep ne düşünüyorsun bu durumda sen?
Ben yani bence.
Arkadaşlar bence de güzel ama yani. Arkadaşlar neyse benim elli tane daha yumurta kasma hakkım vardı. Onu hemen yararlanayım. Açacağım. Yarın da bana yüz, yüz yumurta verecek ağacım ve yüz elli olacak. Arkadaşlar siz eğer bu güncellemeyi sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bence en harika güncellemelerden biri.
Evet, bence lafı çok uzatmayalım.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim kanalımın iki kuzen dediğim Zeynep ve ben. Zeynep'le ilk videomuz oluyor. Genelde çekemiyoruz çünkü. Fırsat bulamıyoruz. Şu an Zeynep'le ben, ben video çekiyoruz. Aslında Zeynep de oyuna gelebilseydi güzel olurdu.
Evet.
Onun evini falan gösterirdim. Zeynep oyuna gelebilir misin?
Gelemem. O sabah olur. Ama izin almadım. Nasıl yani?
Arkadaşlar izin alması gerekiyormuş.
Tavşanın fotoğrafını at bakayım.
Arkadaşlar şimdi Pet Predator'da son elliyi kasıyorum. Yani yarın da yüz verince artık bir kıyafet daha alacağım.
Evet.
Ama moru açacağım. Moru tamamladıktan sonra sarı. Sonra evime birkaç küçük eşya aldıktan sonra yeniden pet açacağım.
Yani bence güzel.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğenir, beğenirseniz videolarımı destek olursanız çok mutlu oluruz ikimiz de, değil mi Zeynep?
Evet.
Zeynep sence videoyu burada bitirelim mi? beş dakika oldu.
Bitirelim.
<laughs> Arkadaşlar son e, gökyüzü parkurunu yaptıktan sonra videoyu bitireceğim.
Arkadaşlar siz bu arada yazabilirsiniz. P X D'de en sevdiğiniz güncelleme hangisiydi? Zeynep sence hangisi?
Em, benim en sevdiğim yani Paskalya, en sevdiğim renk de turkuaz.
Sana
En sevdiğim parlak renk de parlak sarı kapış.
arkadaşlar bu arada kuzenim turkuaz dedi. Benim üstüm turkuaz değil de onun bir açık rengi mavi, su yeşili falan.
Ben zaten turkuaz o anlamda demedim ki.
Ha. Neyse arkadaşlar gökyüzü parkurunu yapıp bu videoyu burada bitiriyorum.
Arkadaşlar ben de Kayra şuradan ne yapayım? Tabii ki de yaptığımız çadırın fotoğrafını bulup onu açayım. Yani başka
Zeynep, konuyla ilgili bir şeyler anlatsan olmaz mıydı yani?
bitirdim mi videoyu?
Hayır.
Devam ediyor.
Evet.
Aa!
Arkadaşlar böyle küçük kazalar olabilir.
Ben benim annem.
Kanalımıza daha yeni yeni geliştiği için yani hiç sıkıntı yok hiç.
Arkadaşlar yani kanalımız elli abone olursa pasta keser.
Yani arkadaşlar yani o kadar da olsun yani. Kanalımız on iki abone.
on iki abone ama çok çok. Ama daha da olursa daha çok olur. Ama daha da olursa daha da çok olur.
Arkadaşlar ben orada anlamadım. Şu zıp zıptan atladıktan sonra sanki orada hızlandırma cihazı varmış gibi. Neyse bu video az sonra yayında olmuş olur. Hep, kendinize iyi bakın. Dışarı çıkmayın. Görüşürüz.